Artık çok geç, yardım edemezler, bir sorun var, bir sorun var, onu yiyemezsin, yaşlılar mutlu. P T I R. Sen buradayken olan budur. Seninki gibi bir fincan, seninkine benzer acıları hiç tanımadım çocuğum. Oğullarınız mutlu olacak. Bu, dünyanın ortasındasınız, doğru yerdesiniz, doğru yerdesiniz, doğru yerdesiniz, gecenin ortasındasınız ve çok paranız var demektir. O zaman dokunuşunu yüreğinin içeriğine dokunmak için kullanabileceksin oğlum. Vallahi Allah'a şükür, Allah'a dua ediyorum, Allah'la mutluyum ama hala hayattayım. Sensin, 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 o kim, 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 o o kim? Hayatta olan kişinin hala hayatta ve iyi durumda olduğunu bilmek önemli ki o evdeyken neler olduğunu herkes görebilsin. Sıradaki tatlı. Ve sen pişman bir kuş kadar güzelsin ve sana baktığımda Kerbela'yı alışverişi, güzelliği her saati yenileniyor, işte bu benim sınırsız tutkum. Güzelliğine olan sevgim bitmiyor ve endişem de aynı onu terk ettiğimde sona ermez, ancak yaşadığım sürece, hak talep ettiği süre boyunca hayal gücü bana gelir. Çok paramız var. Bu yüzden durum hakkında birbirimizle konuşabiliriz, buradayız ve buradayız ama şimdi eski olan eski, eski olan eski, eski olan eski. Ve çocuğun bir çocuğu var, ah seni gördüğüme sevindim. Ciltlerinde birçok şey yazılıyor. Evde çok eğleniyoruz ve dünyadaki insanlar evde olana aşık oluyor. Her şey bununla ilgili, her şey bununla ilgili, Slavlar bunu yapıyor. Güzelliğinden ölüm ve hayat verir, yumuşaklığındandır ve bağları gevşetir. Paradan tasarruf etmek kolaydır. Elektrik kesintisi, yağmur gecesinde biz dallarını gösterir. Çiğ kasımpatılarıyla beni büyüler ve beni sihirle öldürmek ister ve Muayyad tarafından desteklendiğimi bilmediğim ismiyle Şabat'tır. Görüyor ki, sevgilimiz olmuş ama onun onu çağırmasındaki iyiliği sıra dışıdır. İyiliklerinin şahı destekleniyor, çok iyilik yaptığı gibi yakınlaştı, kur yaptı, arayanlar doğru yola iletildi. Allah'ın nuru, Allah'ın en hayırlısına sahip olan, Muhammed'in sağ kalpli olduğu evine, avluya ve dünyaya girerken gelen